Selam arkadaşlar. Bugün bu oyunun değiş değişmiş ne, değişikliklerine bakacağız. İlk önce karakterimizi girelim. <coughs> Oo bayağı bir, şurada değişmiş ha. Doğma sahnesi. Doğma sahnesi eskiden böyle değildi. Evde doğuyorduk. Gidiyoruz, gidiyoruz. Arabaya bak. Şuna bak. Hayır, hayır. Araba sürmekte birazcık kötüyüm demiş. Araba sürmekte biraz kötüyüm. <clears throat> Bir tane tren gördüm. Kaydı açmadan önce birazcık oyun oynadım burada. Bir tane tren gördüm. Bu arada para üç yüzdü, yüz değildi. Bakın bu tren işte burada. Trene bindim. Geri hiç dönemedim. Şu trene bak. North'a gidiyormuşuz. Ama yüz lira harcasam da. Bu arada oyunun şeyi de değişmiş. Bir tane şey eklenmiş, kar topu. Bakın bu eklenmiş. Bu eskiden yoktu. Bunu hatta bunu ancak kışta alabiliyorduk. Bunu ancak kışta alabiliyorduk. Gezinelim bakalım neler değişmiş. Bir de şey değişmişti, ben gördüm. Gördüm konuşma şey değişmişti. Şeyin evine bir gidelim. Tamam, şuradaki yuvarlak hala duruyor ama Richie'yi kurtarma görevine gideriz. Bu arada o treni bilmeden nasıl şey binilir, onu gidilir ona göstereceğim. Haritayı basıyoruz. Haritadan şöyle gidiyorsunuz. Haritada sizin için bu trene para harcayacağım. Sizin için bu trene para harcayacağım. Tüm paramı harcadım gitti. Kahveye bak. Kalp şeklinde. Tüm paramı harcadım gitti.
<clears throat> Sesim birazcık kısık olabilir. Özür dilerim. yüz dolarımızı aldılar. Tamam, yüz dolarımızı aldınız. Şimdi buradan geri nasıl dönülür? Şimdi buradan geri nasıl dönülür? Onu göstereceğim. Haritayı tıklıyorsunuz. Şöyle büyütüyorsunuz. Şuraya geliyorsunuz. Haritada rastgele bir yer seçiyorsunuz. Mesela ben oraya yakın bir yer seçmek istiyorum. Burası. Buraya gitmek istiyorum. Ne yap? Gitmek için ne yapılır? Burayı seçerseniz bu da size yolu gösterir. Siz de takip edeceğiniz. Buraya Dude Bolt yazıyorsunuz. İsterseniz hızlanırsınız. Ayrı değil, birleşik bu arada. Öyle oluyor. Şimdi okun gittiği yöne takip edin. Oku takip edin. Evinize nasıl dönersiniz? Sesim duyulmuyor olabilir. Sesim duyulmuyor olabilir. Özür dilerim. Bu arada üç artı para. İyi iyi para koymuş. Al. Neyse. Şey zaten karşıda çıkıyor baksanız. Hatta merdiven bile görmüştüm. Uy. E, Glad diyor. Ben Jack, Jack'i nasıl arayayım? T M. Neyse gidelim. Bu merdiven, bu merdiveni zıplamak için de bir tane daha komuta ihtiyacımız var. Komutun adı Mungravini yazıyorum. Gravini. Allah. Vini yazmışım. Vini, Vini, Vini.
Bakın. Zıplıyor. Bakın karşıda bizim evimiz var. Karşıda bizim mahallemiz var. İşaretlediğim yere doğru gidiyorum. Arkadaşlar ismimi değiştireceğim. İsmimin ne olduğunu siz bilin. Şurada bir kod yazıyor. Zaten biliyorsunuzdur. Onun ismi Dude Tent var, sormayın. Başlığa da yazdım zaten. Komuta dikkat. Bu komutu eğer yazdıysa, yazarsanız ne olur öyle. Polisler başınıza. Size, sizi takip ediyor. Burada da bir komut var da çalışmıyor. Aha. Tam zamanında. Vallahi tam zamanında. Bin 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 bin. Uç abi uç. Sizin için denedim bunu. Siz siz bilin diye. Başta yazdım. Oyunun ismini bu arada. Unutmayın. Yüksel yüksel oğlum yüksel. E kafamızı yakmaz mı? Kafamıza da gel. Hey. Dur lan şu ara, bu arada şu konuda şey yapmamak zorundayım. Yoksa araba. İyi. Koç koç koç. Araba geliyor, araba geliyor. Nasıl da çarptılar. <laughs> Kendi arabamı koyalım. Nerede o araba? Nerede? Ha burada buradaydı tamam. Kaç kaç. Ben az önce kaçamamıştım. Şimdi kaçtım. Kaçıyorum şimdi. Konuşamıyorum yine. Silah alacağım da param yok. dokuz liram var. Dolar diyelim. Çünkü dolar o. Şey yabancı oldu. Yazıdan da belli olur. Çok konuştum. Burada ne yazdığını bilmiyorum. Abi beni bir salın ya. Abi ben sadece yazdım o komutu. Siz geldin. Şurada bir tane kova. Bilen bilir bu oyunu. Bu oyunu bileniniz varsa bu baltayı da biliyordur. Şimdi üstüne çıkıp şimdi merak etmeyin. Nasıl patlamış görüyorsunuz. Şöyle yuvarlayalım, yuvarlayalım, atalım. Basket. Geri mi yatıyor? İyi zıplattı. Şimdi de kartopu detayı göstereyim. Bu kartopu yılbaşı diye eklenmiş ama bir daha da gitmemiş çünkü bu toplar, bu kar topları sadece şeyde olur. Karda yılbaşında falan olur. Şimdi nasıl olsun ki? Acaba bu bitince ne olur?
Bu arada isimlerini de üstte yazmışlar. Fark ettiniz mi? O detayı. Mesela bir adamın yanına gidelim. Bu adamın ismi neymiş? Hugo'ymuş. Hugo. Derpiden. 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 Hugo. Bunun ismi neydi? Ricky Rocket. Hugo. Yine mi sen? E, yumruğum gözükmüyor. Bu arada radyo değişimi olmuş, fark ettiniz mi? Bu arada radyo değişimi olmuş. Alalım şunu. Atalım. Fırlatamadık. Bir birine değdirdiğiniz zaman şey oluyordu. Şey oluyor. Baloncuk çıkıyor, onu geriye itiyor. Şunu bileniniz var mı? Bu oyunu oynayanlar. Bunu bileniniz var mı? Sormak istiyorum. Hey hey hey. Bir daha bir kere elektrik çarpar, bir daha çarpmaz. Anlamadım. Bu merdiveni ne demek? Ve bir daha orada kaldı. Allah o Allah. Ben de şu ben de şu polis arabasına binerim. Ne olmuş ki? Bu videodan sonra YouTube kanalımı göstereceğim size. Zaten bu videoyu görenler tıklar, izler. Benim takipçiler izler. Sonra şey yaparlar zaten. Abone ol falan mı? Abone olurlar falan yaparlar işte. Bu arabayı da fark edeniniz oldu mu? Bu oyunu oynayanlar. Fark ettiniz mi bu? Hiç fark etmediyseniz yeni video. Bu oyunun A'dan Z'sini biliyorum zaten. <laughs> Ben biliyordum aslında. iki bin yirmi üçte bıraktığım bu oyun iki yıl sonra geri döndü. Oh, Allah, ne oluyor?
Ey Allah'ım sen ne değişiklikler yaratıyorsun. Eyvah, araba yanıyor. Araba yanıyor. Geçmiş olsun kardeşim. Mekanı cennet olsun. Ölmüş ki zaten. Gözü bakayım adama. Oğlum gözleri hala açık la. Vallahi gözleri hala açık. Bunun içinde bir sürü, bunun iç girişinde bir sürü şey var. Ama benzinlikte bir tane araba bulmanız gerekiyor. Küçük bir tane araba var benzin, benzinlikte. Bunun içine girebiliyorsunuz. Sen de neden bakıyorsun? Bu da Sonic'e bir gönderme olmuş. Çünkü Knuckles'a az da olsa benziyor, benziyorlar. Evimize geri dönelim bence. Ya da ben bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Ben bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Abone olun, like atın, paylaşın, bildirim butonuna basın. Öyle. Öyle bizi altmış aboneye yükseltin. Hadi can, hadi dostlarım, güveniyorum size. Bay bay. Özleyeceğim sizi.